Kur'an'ın ilk ayetinin oku olması ne kadar enteresan değil mi? Alemlerin Rabbi olan Allah hiç kimseyi çıkarmadığı bir makama Habibim dediği, sevgilim dediği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkartacak. O makama mazhar olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdiği hitabında sonsuz hikmet sahibi olan Allah elbette ki kelimesini özenle seçmiştir değil mi? İlk ayet La ilahe illallah de olabilirdi. İlk ayet namaz kıl olabilirdi. İlk ayet ahiret var ey insan olabilirdi. Ama ne diyor? Oku diyor. Çünkü okumak bir şeydir ama her şey o bir şeyden çıkıyor. Ama burada dikkat çekici bir husus var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç senelik peygamberlik hayatında gidip bir okula yazılmış mı? Peki Allah'ın emrine itaatsizlik mi etmiş oldu? Hayır. Peki sonsuz ilim sahibi olan Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilmediğini bilmiyor mu ki ona oku diyor? Hayır, burada başka bir sır var. Devamında söylüyor zaten. İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak diyor. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir et parçasından yarattı. Ne demek bu? Üstadın ifadesiyle söyleyeyim. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan yahut ceset hükmünde insan olmak ihtimalin var. Demek ki biz kendimizi insan biliyoruz ama kendimizi okumazsak insaniyet makamına çıkamıyoruz. Esas mesele kendini okumakmış. Kendini oku, kendini tanıyarak Rabbini tanıyabilirsin. Kur'an'ı oku, kendini okuyarak Kur'an'ı okuyabilirsin. Kur'an'la kainata bak, Kur'an'la kendine bak. Hepsini iç içe söylüyor aslında. Bir tek kelimeyle oku. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilmiyordu ama kainatın en iyi okuyan gözlerine sahipti.